Canlı yayın açılıyor, ne diyorsunuz? Canlı yayın açıldı bu arada. Arkadaşlar bugün Fortnite oynuyoruz ama tek başımayım.
Tamam.
Ama sesteki kişi var.
Evet.
Aya bak.
Lütfen ben arkadaşlar. Neyse. Kurabiye bölgesi mi burası ne?
Kanka senin kanalı bana atsana.
Kurbağa bölgesi. Ya Miccheck işte. Ya benim fanlarım söylesin sana, fanlarım.
Çıkmıyor ama şeyde.
Aboneliklerde varımdır. Fanlarım söyler sana.
Neyse geldim. Geldim.
Oğlum God of War'ın simgesi gibi şunu ya. Adam almaz sıçacak. Oğlum enerji tüfeği var sadece üstümde. Ya vuramadım, ağzına sıçayım, mermi bitecek. Kurbağa kalesinde ne bok yiyorum ben?
Ne bakıyorsun?
Bok yiyorum.
Afiyet olsun hocam.
Oğlum ya hayır hayır. Şu herifi kesmem gerekiyor. 90 vurdum, canım. Kendimi Matrix gibi hissediyorum.
Hadi.
<laughs> Nasıl kestiğimi gördün mü?
Yok.
Kuzen ayakkabıları çek.
Oy.
Bu oyuna biz hayatımızı yazdık oğlum. 2019 oyuncusu.
2019.
Oğlum sen yokken Fortnite vardı. <laughs> Durun lan. Ya benim ping çıktı yine. Ulan osurayım. Bir şey söyleyeceğim. Sandık açtım. Efsanevi şey çıktı. Taarruz tüfeği. Kan sen de gir yayına.
Ben yayındayım oğlum zaten. Ben iki tane açtım ama.
Oğlum yine bak çok fena lag var bende. Kapatayım. Talisca Fenerbahçe mi gidiyor lan? Oğlum şu anda bir bok yapamıyorum.
Dondu oğlum senin oyun don.
<laughs> Oğlum var ya vallahi billahi şu anda çok kötü ping var.
Çok çok çok.
Işınlanıyor. <laughs>
Çekti oğlum senin oyun ama. Drop'u düzelt, drop'u düzelt. Drop'u düzelt.
Ha tamam düzeldi oğlum. <laughs> Oğlum düzeldi lan. Bir baksana canlı yayına.
Drop düzeldi abi. <laughs> Kaan ayaklarını yalarım.
Aynen düzeldi.
Va oğlum ne şeysin. Neyse.
Ne oldu lan?
Beyler size Kurbağa Kalesi'nde gizli bir yer göstereyim mi?
Hangi göster bebek?
Göster.
Tamam ama benim Oni maskesine ihtiyacım var.
O niye? O niye? Sen şeytan mısın lan? Ha aldın o niye tamam.
O bu şeytan Oni maskesi. Bana ışınlandıran lazım. O yüzden tüm sandıkları açacağım.
Ha. Biz oynarken adam yanlışını bana fondiplemişti Allah'ım.
Oğlum ay osurayım ya. Ben bu adamı nasıl yeneceğim ya? Vallahi
Harbi nasıl yeneceğim? Bokumu gibi oynuyor.
ya salak! Adam nerede? Hayır anne annemi istiyorum.
O 29 yen. Var da senin oyun.
1040 1000 ping var şu anda. 1000 ping.
Oğlum ne bileyim filmi. Aa! Lan oğlum ben niye elimde şey var? Dur lan yayınıma gireceğim. Çok havalıyım.
Olur öyle şeyler aslanım. Olur öyle şeyler aslanım.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Oğlum sen mesajları okumuyorsun ama.
Ahmet.
Mesajları okuman gerekmiyor mu senin?
YouTube'a girebilsem. Oğlum Fortnite çıktı.
Fortnite Fortnite çekti.
<laughs> Tekrar açıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Fena.
Gerizekalı.
Bekle. Oğlum yayınım nerede benim? <laughs> Lan yayınım nerede? Of bu ne?
Gel yayında Fener yayını değil lan git.
Kendi yayını bulamıyor.
Gel yayında Fener yayını silah ya.
Kendi yayını bulamıyor.
Gel yayında Fener yayını silah ya. Fortnite oynuyoruz tekim. Teksin.
O.
Fortnite oynuyoruz tekim. Oğlum 150 milyon mu lan var lan senin?
Wolf yazmış. Oy, çok karizmasın. Sağ ol. Vay koçum be Ahmet Can Çallıap. Sen benim favorimsin. Olur böyle şeyler Azlancığım. 155 video ne ara?
150 video ne ara çekmek mi yazıyor oğlum? Çekmek kim? Beni çekmeyin.
Çekmek. Oğlum Ahmet Kan Çallıap kim am?
Benim.
Sen niye çekmeksin?
<laughs>
Benim kanalımın adı Çekmek çünkü.
Çekmek mi çek?
Niye?
Kan Çallıap kim am?
Benim.
Sen niye çekmeksin?
Benim de kanalım var ya. Hani.
Ama benim lan o köpek.
<laughs>
Ya Mehmet senin ses niye bu kadar geriden geliyor? Bir konuşuyorsun yarım saat sonra yayından mı?
Aynen.
Şu an ben hem DJ hem C hem Kaan'ım.
Benim 34 abonem var. Benim 34 abonem var. Bunu biliyor muydun?
Ne?
14 hayırdır.
Benim 34 abonem var.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada birisi bizim o sunucuya katılmak istemiş.
Ne?
Hatta videonun linkini atayım.
Nerede?
Ya göster oğlum, niye linkini atıyorsun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu eleman katılmak istemiş.
Hangisi?
Taksicettin. İyi gel sana rehber rolünü veririm. Bana Steam arkadaşlık kodunu ver, gruba ekleyelim. Oh my gussy. Tabi yollamadı göt.
Atılmaz.
Üzgünüz. Bir bakalım, video çok kaliteli tabi.
1, 2.
Oğlum ya Kaiser Nurdisina gruplara sızma tepki. Hani oğlum. Geldiysen al sana ne oğlum?
Neyse. Ben Minecraft oynuyorum.
İyiymiş.
Mal.
Çok mu komik oğlum?
İşte izlediğim videoların kalitesizliği.
Çok mu komik? Fortnite giriş yapılıyor.
Utanıyorum.
Götünü kaça verirsin?
Seninle adım nasıl yan yana geldi benim ya?
Benim Osman abim Kabe'den.
Of, sen bir de bunlara şaka diyeceksin değil mi şimdi?
Gülüyorum ben.
Arka kapıları zorlamak tabii ki de günah değildir.
Ona gülüyorum.
Puh!
Ben 30 yaşındayım. Gün boyu Icardi'nin ilişkilerini takip ederek sizlere içerik üretiyorum.
Icardi'nin sevgilisiyle ne
Arkadaşlar yayın bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.